Günaydın. Bildiğiniz üzere İstanbul'dayım. Allah'ım çok şükür.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Benim İstanbul sevgimi bilen bilir. Şimdi dedim ki vlog çekeyim. Çünkü kendime güzel bir gezi planı hazırladım. Güzel rotalar, güzel mekanlar var. Dedim ki sizi de dahil edeyim. Gün gün ama. Böyle full tüm haftayı vloglayıp da sonra editleyemem yani. Bugünkü rotaları söylüyorum. İlk olarak vapurla Karaköy'e gideceğiz ve İstanbul Modern sergisini gezeceğiz. Hepiniz illa bir yerde denk gelmişsinizdir. Ben de bayağıdır gezmek istiyordum. Salt Beyoğlu'na gideceğiz. Orada yine güzel tarihi bir bina. Bu gezeceğim yerler büyük olduğu için bu iki gün, önümüzdeki iki günün rotası biraz az ama gezmesi çok. Sonra öyle bir Galaport'a giderim. Büyük ihtimalle böyle biraz deniz kenarında yürürüm. Galaport'ta gezeriz beraber. Çok gezecek bir şey yok ama öyle bugün böyle bir rotam diye düşündüm. Şu an çok mutsuzum ama kombinim yok çünkü. Mesela maskem yeşil çay oldu. Yeşil çay, soğuk çay. Ben bugün için siyah, güzel, uzun bir elbise hayal etmiştim. Bugün her zaman durduğu gibi durmadı üstünde. Arkadaşlar evden çıkacağım ama ne olur bana bir bakın. O kadar güzel oldum ki şu an yani anlatamam ya. O kadar güzel oldum ki. Açıl İstanbul. Yani ben geliyorum ve şu makyajıma bir bakar mısınız? Muazzam, muazzam. Yanlış iskeleye gelmişim. Şuraya geldim. Ay çok rüzgar esiyor. Diğer taraftakine gideceğim. Neyse, olur böyle artistlikler. Şimdi vapurdayım. Ee, umarım doğru olanabilmişimdir. Geçen sene geldiğimde e, her şeyi öğrenmiştim ama şu an biraz karıştırıyorum. Çünkü geçen sene geldiğimde yanımda e, bana yol gösterecek insanlar <laughs> vardı. Vapurda gitmeyi çok seviyorum bu arada. Özellikle gün doğumunda ve gün batımında çok güzel oluyor. Ama şöyle bir problem var. Şimdi benim e, deniz ve okyanus korkum var. E, derin sular beni çok geriyor ve şu an derin bir suyun üstündeyim. Romantize etmeye çalışıyorum. Ama bir yandan da mutluyum. İstanbul'u gerçekten çok seviyorum çünkü ciddi anlamda çok seviyorum. O yüzden şu an bana hiç şey gelmiyor yani. Şu an e, Karaköy'e gidiyorum. Orada inip yürüyeceğim.
Bir yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar İstanbul Modern'e gideceğim. Ondan sonra çıkacağım Salt Beyoğlu. Oradan çıkacağım. Kiliseye uğrarım belki, bilmiyorum. Yol üzerinde gezilebiliyorsa eğer içi. Oradan da öyle bir şeyler yerim büyük ihtimalle. Sonra da dönerim diye düşünüyorum. Arkadaşlar şansıma, ay bir saniye. Kruz gemisine denk geldim. Bir gün, bir gün bununla gezeceğim. Yani kendime söz verdim. Şununla bir gün yapacağım bunu. Gelmek istediğim yer de burasıydı. Geldik, şimdi içeriye gireceğiz. O kadar güzel ki. Keşke yanımda biri olsaydı beni çekebilecek. Üzüldüm şu an. Neyse artık. Bak bu sefer turuncu renkler de var. Ten renkleri turuncu renkler var. Telefonun şarjı bitti.
Arkadaşlar yemek yemeye geldim. Popeyes'tayım. Hayatım boyunca her zaman K F C insanı oldum. Ama şu an Popeyes'tayım. Çünkü K F C yok. Midem ciddi anlamda birbirine yapıştı. E, bu arada müzeyi gezmeyi bitirdim. Çok güzeldi. Zaten siz de siz de beğeneceksiniz eminim. Şimdi Galaport'tayım. E, biraz burada dolanırım. Sonra e, Salt Galata'ya gideceğim. Hatırlamıyorum adını. Ama çok yoruldum. Tuvalette yarım saat falan oturdum. <laughs> Telefonum şarj olmasını beklerken. Ona rağmen hala çok yorgunum. Bir de şeye çok üzülüyorum. Şu an e, müzede ciddi anlamda hiç fotoğrafım yok. Yani çektim ama ben çekilmedim çünkü tekim. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok yani. Galaport'tan çıktım. Şimdi Salt Galata'ya gidiyoruz. Öyle bir yokuş çıktım ki gerçekten yani hani nefesim kesilmek üzere. Kesildi hatta. Arkadaşlar evdeyim. Yani şu an belim ve ayaklarım ve bacaklarım iptal. O kadar ağrıyor ki size yemin ederim kendimi eve zor attım. O iskeleden buraya nasıl geldim bilmiyorum. Ve iki vapur değiştirdim. Ama şu an iyiyim. Biraz dinleneceğim. Akşam çıkar mıyız bilmiyorum.
Size hemen kısa bir kritik yapalım. Bana soracak olursanız ilk kısım, o müze kısmı çok güzeldi. Çok mutluydum. Hani anlatamam, süperdi. Ama o ikinci yere gerek yoktu. Hani o kütüphane gibi bir yer var ya, Salt Galata. Oraya gerek yoktu hani. O yokuşu çıkmama gerek yokmuş. Ama öğrenmiş oldum, bir daha gitmem. <laughs> Yani akşam çıkarsak devam ettiririm vlogu. Çıkmazsak da izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri de öpüyorum. Hoşçakalın.